Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane video çektik ama ses gelmemiş. Tamam mı? Bu yüzden bu yüzden sırayla video yapmıştık.
Ondan dolayı
Ee, şimdi kimin hangisi yaptığını söylüyorum.
Hayır o değil. O son.
Fırat isimli arkadaşım ikinciyi yaptı. Ben birinciyi yaptım.
Ben ikinci yaptım. Oyun baba pirosu. Ben de ikinci yaptım.
Bak burada üçüncüyü yaptı. İsmi Furkan. Tuğra da bildiğiniz gibi dördüncüyü yaptı.
Ben şöyle yaptım.
Video yayınlandığında umarım izlersiniz. Ee, çok eğleneceğiz. Çok eğlendik. Biraz e, Fırat ve Furkan hiç çok oynamadığı için, ilk defa oynadıkları için birazcık kötülerdi. O yüzden birazcık şey oldu, kötü oldu.
Ben ben Pepo'yu öldüm lan.
Puppet öldü, ses, ses söylemiyor diye.
Ben Pepo'yu öldüm.
Her neyse söyleriz. Her zaman öldüğümüzde gösteririz zaten. Her neyse, şimdi görüşmek üzere. Bay bay.